Sen şimdi bulmuşsundur az üzülmenin, az üzülmenin yolunu. Acıdan kaçarsın da yakalar bir gün, yakalar bir gün kolunu. Dostların anlatsın sana nerede kalbin, anlarsın beni bir gün belki. İç sesimi bile susturdum ben, laf söyletmedim. Kızmıyorum sana, hakkını teslim ettim. Çok daha sivri bıçaklar gördüm. Sadece senden beklemiyordum, ondan bozuldum. Bir gün ölürsem ağlamaya, ağlamaya hakkın bile kalmadı. Bir gün ölürsem ağlamaya, ağlamaya hakkın bile kalmadı. Seni geçmişimden de siliyorum, siliyorum bu gece. Öyle biri yaşamadı, biliyorum, biliyorum delice. Bir gün ölürsem ağlamaya, ağlamaya hakkın bile kalmadı. Bir gün ölürsem ağlamaya, ağlamaya hakkın bile kalmadı.